Mutlu günler sevgili spor severler. Ben Niyazi Öndaş. Bugün Yılport Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu videoda sizlerle birlikte olacağım. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da iki transferin ardından takımdan gidecek oyuncular da yavaş yavaş netleşiyor. Süper Lig'den ve birinci Lig'den birçok takım Samsunspor'un kadrosunda yer alan futbolcuları yeni sezon öncesi transfer etmek istiyor. Özellikle Samsunspor'un birinci Ligi şampiyon olarak tamamlamasının ardından birinci Lig'de mücadele eden, önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynamak isteyen birçok kulüp Samsunspor'un boşa düşecek futbolcularını takibe almış durumda. Ee, bu futbolcuların başında Ahmet Sagat geliyor, Fofana geliyor. Ee, geçtiğimiz sezona damga vuran birçok futbolcu birinci Lig'deki takımların e, transfer listesinde yer alıyor. Ancak tabii ki burada önemli olan püf nokta Samsunspor yönetiminin, Başkan Yüksel Yıldırım'ın ve teknik heyetin vereceği karar. Bu karar doğrultusunda takımdan ayrılacak futbolcular önümüzdeki günlerde daha çok netlik kazanacak. İlk olarak Samsunspor'un sol bekinde görev alan, sergilediği inişli çıkışlı performansla benden, yani benim şahsi görüşüm <clears throat> Süper Lig ayarında olmayıp birinci Lig'de de e, orta sıraları oynayan takımların kadrosunda yer alabilecek performansa sahip olan Soner Gönül'e eski kulübü Keçiören Gücü transfer e, etmek istiyor. Keçiören Gücü bu futbolcuya talip oldu. Ancak Samsunspor bu oyuncuyla ilgili kararını Erzurum kampından sonra verecek. Bakalım Soner Gönül takımda kalacak mı? Yedek ağırlıkta e, oturulacak mı? Kadroda düşünülecek mi? Bununla alakalı önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler yaşanmasını bekliyorum. Keçiören Gücü yüksek ihtimalle bonservisiyle bize sattığı futbolcuyu kiralık olarak ya da bedelsiz olarak kadrosuna katmak isteyecek. Çünkü Ankara Kulübü bu döngüyle e, ayakta durabilen bir takım. Genelde yabancı ya da yerli futbolcuları vitrin yapıp Barış Alper gibi, Soner Gönül gibi, Eze gibi birçok futbolcuyu bonservisiyle birlikte satıp e, iyi paralar kazanan ve ayakta duran bir takım. Bakalım Soner Gönül'le alakalı yeni gelişmeler olursa sizlerle paylaşacağım. Bu futbolcu ile ilgili sadece Keçiören Gücü değil, birkaç daha birinci lig takımlarının ilgilendiği gelen bilgi arasında. Samsunspor'da Douglas Tank ve <clears throat> Gaetan Lauro ilgili de <clears throat> yeni gelişmeler var. Her iki futbolcuya da yurt dışından gelebilecek teklifler öngörülüyor. Onlar da şu şekilde. <clears throat> Şimdi Samsunspor yönetiminin kafasından geçen e, plan şu, bana sorarsanız eğer. Her iki futbolcuya da yurt dışından iyi teklifler gelirse Samsunspor yönetimi bu futbolcuları güzel bir bonservis bedeliyle elinden çıkarmak istiyor. Çünkü e, iki futbolcu da daha önce Süper Lig'de forma giymemiş. Üst düzey liglerde çok az forma şansı bulmuş. Bu nedenle Samsunspor yabancı hakkında e, riske girmek istemiyor. Gaetan Laura'ya e, şu an hali hazırda bir teklif yok ama Douglas'la ilgili Çin'den ve Japonya'dan teklifler olduğu söyleniyor. Samsunspor yönetimi bu teklifleri değerlendirecek. Hali hazırda zaten hatırı sayılır bir şampiyonluğa ulaşmış bir kulüp var. E, burada da attığı gollerle, yaptığı asistlerle dikkat çeken iki futbolcu Douglas Tank ve Gaetan Laura. Bu her iki futbolcuyla ilgili de önümüzdeki günlerde transfer gelişmesi olabilir. Samsunspor eğer bu iki futbolcuyu elinden çıkarırsa e, şayet bu iki futbolcunun yerine çok iyi iki yabancı alacağı da bana gelen bilgiler arasında. Tabii ki burada önemli olan bonservislerinin ne kadar olacağı. bir iki milyon avrolar, üç milyon avroların konuşulduğu bu günlerde Gaetan Laura ve Douglas Tank'tan Samsunspor'un en az dört beş milyon avro toplamda para beklediği bilgisi aldım. Bununla beraber <clears throat> Göztepe'nin Samsunspor aşkı bitmiyor sevgili spor severler. İzmir temsilcisi Samsunspor'dan birçok futbolcuya talip oldu. E, deyim yerindeyse e, Samsunspor'un kadrosunun yarısını Göztepe istiyor diyebiliriz. E, bu futbolcuların başında Ahmet Sagat ve Ali Ülgen geliyordu. Göztepe temsilcisi her iki futbolcuyu da kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Bununla birlikte geçen sezon Samsunspor'da kiralık olarak forma giyen Ali Kaan Güren'in de Ankara Gücü'nden kiralık olarak e, kadrosuna katmak istiyor Göztepe e, ekibi. Bununla beraber son olarak Yakup Suzuki'ye de talip oldu Göztepe. Halihazırda bu futbolcu Samsunspor'un sözleşmesi devam eden bir oyuncu. Polonyalı kalecinin Süper Lig'de mi forma giymek isteyecek, birinci Lig'de mi? Yoksa e, kaleci transferimizin ardından birinci kaleci Okan Koçuk olursa yabancı hakkını kaleciden yana artık bu sene kullanmak istemezse Samsunspor ve teknik heyetimizin vereceği rapor doğrultusunda Yakup Suzuki de e, Göztepe'ye transfer olabilir. E, Ahmet Sagat tabii ki yerli bir forvet olduğu için birçok kulübün e, <clears throat> transfer gözdesi oldu diyebiliriz. Süper Lig'de özellikle Karagümrük, Alanyaspor, Başakşehir gibi takımlar yerli forvetleri çok değer veren kulüpler. Bununla beraber birinci Lig'de de birçok kulüp zaten yerli forvet istiyor ki yabancı hakkını ya orta sahadan ya da kanatlardan kullanmak için, fazla da para ödememek için. Sakaryaspor bütün yabancı hakkını forvetten yana kullandı. Kasango ve geçtiğimiz sezon Kocaeli'de oynayan iki sezon önce Brezilyalı futbolcuyu yine kadrosuna kattı. Ee, Kocaeli Spor ve Göztepe Ahmet Sagat'ı kadrosuna katmak istiyor. Ahmet Sagat eğer ben Samsunspor'da kalacağım derse forma giymesem de olur, yedek ağırlıkta oynasam da olur, birinci ligdeki gibi e, maçın kırılma anlarında oyuna girsem de olur derse, son dakikalarda girsem nöbetçi golcü olmak istiyorum derse Ahmet Sagat bana sorarsanız Samsunspor'da kalır. Ancak ben şampiyonluk yaşadım, kariyerimi düşünmek da düşünmek zorundayım. Forma giyebileceğim bir takımda oynamak istiyorum derse Samsunspor bunu değerlendirip ya Kocaeli Spor'a ya da Göztepe'ye bu futbolcuyu pazarlayabilir. Bonservisiyle birlikte gönderebilir. Kiralık bence göndermeyi düşünmüyor Samsunspor. Çünkü hedef Süper Lig'de kalıcı olmak istediği için Samsunspor bu sezon Süper Lig'de şans veremeyeceği futbolcuları ve de yaşı gelmiş futbolcuları büyük ihtimal elinden çıkarmak isteyecek Samsunspor.
Bu nedenle Ahmet Sagat'ın bonservisiyle birlikte Göztepe ya da Kocaeli'ye gitme şansı yüksek diyebiliriz. Ee, iyi bir golcü. Taraftarımız özellikle Ahmet Sagat'ın takımda kalmasını istiyor ama yönetimimiz ve teknik heyetimiz bu konu hakkında nasıl bir karar verecek Erzurum kampı sonrası bizler de merakla bekliyoruz. Hüseyin Eroğlu geçtiğimiz sezon Douglas'ın yokluğunda çok iyi bir şekilde Ahmet Sagat'ı kullandı. Kendisi de zaten üst düzey bir performans sergilediği için taraftarımız, yani ben de burada yayınlarda görüyorum, sizlerin yorumlarını tek tek okuyorum, takip ediyorum. Özellikle son yayınımızın ardından e, birçok taraftarımızın yapmış olduğu yorum: Ahmet Sagat bu takımda kalmalı, yerli forvete ihtiyacımız var. Süper Lig'de Ahmet Sagat gibi forvetler olduğu sürece Samsunspor hem üç büyüklere bu futbolcuyu pazarlayabilir hem de Avrupa'ya pazarlayabilir. Yani neden olmasın? Geçmişte Serdar Dursun, ee, Karagümrük'te oynayan, alt liglerde forma giyen bir futbolcuydu. Almanya'ya transfer yaptı. Almanya'ya transfer olmasının ardından Fenerbahçe'ye transfer oldu. Kim bilir, belki de Ahmet Sagat bu sezon bizde forma giyerse önümüzdeki sezon e, <clears throat> Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta da forma giyebilir. Buna birçok örnek verebilirim. Mehmet Akyüz gibi, Ümit Karan gibi, Semih Şentürk gibi Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş, Süper Lig'e damga vurmuş, nöbetçi de olsa sonradan da oyuna girse yerli forvet olduğu için ne kadar fazla şans görmese bile Süper Lig'e damga vurmuş, iyi bonservisler, iyi ücretler kazanmış futbolcular. Ahmet Sagat da bunlardan biri olabilirim derse yönetime ben bu takım için savaşmaya hazırım. Hem kendi kariyerim için hem de Samsunspor için Süper Lig'de kalıcı olmak için oynamak istiyorum, başka takıma gitmek istemiyorum derse Ahmet Sagat da yüksek ihtimalle Samsunspor'da kalacağını düşünüyorum. Ali Ülgen kesin olarak kiralık gönderilecek. Bununla birlikte Soner Gönül'ün kiralık gitmesi gündemde. Yakup Suzuki'nin de zaten kalıp kalmayacağı netlik kazanmadı. Bir yayınımızın ortasında da dediğim gibi Douglas'a ve Laura'ya istenilen bir teklif gelirse her iki futbolcu da bonservisleriyle birlikte güzel rakamlara satılıp bu oyuncuların yerine daha iyi Süper Lig'i kaldırabilecek ya da kaldırabileceğine emin olduğumuz oyuncular Samsunspor'a kazandırılmalı ve yönetimin de bu şekilde zaten bir planlaması var. Soner Gönül kiralık mı ya da bonservisiyle mi gidecek? Bu da net değil. E, hali hazırda zaten bir diğer Soner Aydoğdu da zaten Eyüpspor'un transfer gündeminde. E, Türkiye'de hangi takıma gol atarsanız önümüzdeki sezon o takım seni almak istiyor. Böyle de bir e, değişik bir algı var. Nedense kulüplerimizde daha çok kıymete biliyor kendi e, rakip takıma gol atan futbolcu rakiplerin gözünde. Bu nedenle e, Soner Aydoğdu'nun da bence Eyüpspor'a transferine kesin gözüyle bakabiliriz. E, Samsunspor'da şu anda gidecek futbolcular gündemi bu şekilde. Fofana'ya birincilikten teklifler var ama Morik Fofana yüksek ihtimalle Samsunspor'da Süper Lig'de forma giymeye devam etmek isteyecek. Çünkü hali hazırda zaten Süper Lig'de oynayan bir futbolcuydu.
Ee, Yeni Malatyaspor'dan Samsunspor'a birinci lige ilk kez transfer olan bir futbolcuydu. O da Samsunspor'un büyüklüğü ve Samsunspor'un şampiyonluk hedefi nedeniyle iki sezon formamızı giydi birinci ligde. Eminim ki bu sezonda ben artık Samsunspor'da e, kariyerimi devam ettirip Süper Lig'e geri dönmeyi, hani Samsunspor'un sloganı var ya, yeni gelmedik geri geldik. Fofana da bu duygu düşünce içerisinde ben Süper Lig'e yeni gelmedim, geri geldim. Samsunspor'la bir sene daha e, Süper Lig'de mücadele etmek istiyorum diyebilir. Bu da en doğal hakkı, şampiyonlukta çok önemli rol oynadı. Bir diğer videomuz da Samsunspor'umuzun e, yeni transferleriyle ilgili ve Süper Lig'e yeni çıkmış kulüplerin yeni transferleriyle ilgili olacak. Ben Niyazi Öndaş, on dakikalık bu yayında Samsunspor'dan gidecek, gitmesi ihtimal olan futbolcuları sizlerle birlikte değerlendirdik. Yayınımızı beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Kombinemizi de inşallah bir şanslı taraftarımıza kurağımızı çekip on beş Temmuz'da açıklayacağız. Kale arkası kombine kazanan taraftarımız da yine bu videolu e, e, yayınlarımızda sizlere belirteceğiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.